Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Nebulous oynuyoruz. Ee, yanımda Selim var. Selim birazdan bağlanacak. Şu anda herkes birbirine çakan çakana, kaçan kaçana. Şöyle keserim dedim. Atlayacak o ezik ona. Kaçacaktım, kaçamadım. Şöyle. Yapraklar çıktı bu arada çok. La, la, noob atlıyor.
<laughs>
O noob. Noob. Noob.
Onu var ya pro.
Ya. İsmini koymamış. Ezik noob yazıyorlar. Adam on yıldır oynuyor ama isim koymak istemiyor. Ama bunlar noob yazıyor sonra.
Ene bu daha ya.
Arkadaşlar, bize önerdiğiniz video çekme programı varsa lütfen söyleyin. Biz Mobizen'den çekiyoruz fakat memnun değiliz. Yani şeylikten, şeylikten, çaresizlikten.
Ene bu daha ya.
Hop atladı geliyor. N G kanka, N G var.
Ene bu daha ya.
Klan arkadaşlar, bizim klanımız One Game T R gelmek isteyen gelebilir. Kanka bir ayrek yap bir.
Hı?
Bir, bir videoyu çek bakalım.
Ama kanka root istiyor.
Bu ne? Ha. O sıkıntı işte kanka.
Senin telefonda root var mı?
Yok. Sende var mı?
Yok.
Yazar root yükle.
Dur bekle ben buradan.
Root olayı ben full internette gördüm de ben root olayını anlamadım.
Ben buradan root yapabiliyorum kanka.
Root ne demek kanka?
Bak yaptım.
Ne oldu şimdi root?
Şu an ben rootluyum.
Kanka sen rootlu değilsin, rootlusun. Sen la lagır, laglı.
Siktir git burada. <laughs>
Burayı terk et. Burayı terk et.
Dur bir tane daha yapayım. Heh, şimdi yaptım.
Pro musun? Seni şöyle.
Bak root yaptım. Bir saniye. Girdim.
Aa bak bak kral adam ya. Kral adam ya. Kral adam ya.
Yine bulunamadı diyor.
Kral. Root. Ha root yapıyordun anne root.
Yaptım da kanka uygulama dedi.
Ya he he. Burayı terk et.
Neredesin sen? Dur ben de geliyorum.
Burayı terk et.
Dur geliyorum, sen bekle hele.
Kanka neredeydim hatırlamıyorum. Oh kusura bakma.
Hadi lan.
Bakayım. sıfır bir diye bir odadayım.
iki sıfır bir dört. Lan lan ne yapıyorsun?
Orospu çocuğu. Yok adamla paslaşıyorduk.
<laughs> O yaprakmış.
Hı. Orası. İşte böyle işler yüzünden bu oyunlar gelişmiyor ya. Yemin ediyorum.
Tamam diyorsun.
Nerede mi? Gel. Al. Hop al, alırsın. Kıtla. Gördün mü adama ne yaptım? Ya çok proyum ya.
Kıtla başı.
Var bak. Pro olanlar öyle bir kere o her yemek kanmaz. Bu adam salak. Bo. Bo.
<laughs>
Ya, ya yenecek adam. Salak ya, yemin ediyorum sana. Şurada bir herif var. Bakayım şöyle birini bakacak mı?
O oynatmıyor lan.
Kanka dinlendi gel. Aha, aha, aha. Kim geliyor? Kim geliyor? Dungeon.
O sana yapmayacak. Ben dungeon'a girebilirim.
Hop. Vallahi ona vermem, başkasına veririm. Veririm kanka.
Bana ver.
Ben sana bir veririm, eline veririm.
Kulaklarını oyna.
Sonra dolaşırsın elimize verdiler. O nasıl zıplama lan? Amına koyayım sen. Amına koydum senin. Amına koydum.
Bir birleşirsen buna koyarsın.
Anam.
<laughs> Yeah.
Ca- Cafer bezi getir. Cafer. Cafer yapma. Cafer. Yapma Cafer. Ya Cafer on beş saniye.
Uy götümün kılı.
Cafer.
Eno ya açılmıyor kanka. Ananın. Ha şimdi gel.
Babanın işi gücü para.
Ananı sikeyim. Vay şanslı siz. Ne oluyor lan?
Böyle kaçarlar. Ananı.
<laughs> Min
Gelmedim. Hayattayım. O parça benim olmalı.
Minnacık kaldım pezevenk.
Evet. Mal hala çok büyüğüm. Bak mesela şu adama bak. Ben olsam zıplardım ha. Ben öyle bir adamı tamamen bitiremeyince rahat edemiyorum. Gece sonra düşünüyorum kanka. Niye o adamı yemedim diye.
<laughs>
Vallahi rüyama giriyor ha. Ah, yapma.
Eno girmiyor oyuna.
Tamam oğlum kanka.
E sonra ne oldu?
Yeniledim yeniledim. Açtım. Video beş dakikaya girdi, sen hala gelmedin.
Teknik aksama var.
Teknik aksama. Arkadaşlar biz bunu söyledim gelmedi. Şaka yaptım. Çünkü çok söyledim. Sen hadi gir çık gir çık bir şeyler yap.
Deniyorum. Hadi olur inş.
Çak. La. Gel canım şöyle. Şöyle.
Shut up.
Shut up.
Shut up please. Shut up please ne demek? Kes, kes sesini lütfen.
Yarrağım. O takla getirecek.
Ananı.
Aha vallahi girdi.
Aha gibi ayırdı bu arada. Oo Vanya. Götün kalktı bakıyorum. Bekle şimdi on altı tane sonra alanını da böyle. Hop gel buraya Queen. Gel buraya Queen. Gel buraya. Gel buraya Queen. Queen gel buraya.
Özel oyunlardasın değil mi?
Yes.
Tamam o zaman.
O senin ananı. Ay. Adamın anasını atladım ama babası kaçtı. Oo kralsın gel. Gel gel bir gel bir güzel yiyeyim seni. Al seni de patlattım öyle. Bu server benim olmalı.
Eno. Ben ne kim ne biçim bir yere girdin sen?
Kanka yeme güzel yeme.
Kanka son sayfaları tekrar mı geldin?
Kanka yo ilk başta girdim diye. Aha yandım. Cafer. Cafer. Kanka gelirken bez getir.
Kanka grubun adını mı değiştirdiler acaba?
Oo.
Baksana bir dakika.
Öyle kaçarım işte.
Baksana bir dakika, değiştirmişler mi?
Kanka duram şey yapamam.
Yaragım. Ne yapıyorsun hır? Takla getir onu. Takla getir. Vaa! Hadi dostum. Aha yargı.
Ya ben sana verdim.
Eno. Adı ne?
Tamam kanka arkadaşlar.
sıfır bir hala. Neyse tamam, adam gibi bir yere gir.
Hayır. Tamam. Avrupa. Aa.
Aa, ben Doğu A B D'yim ama.
Senin onu da bedeni.
Avrupa mısın sen?
Aa bak sıfır bir kocaman burada var.
Tamam gir sıfır bire, sıfır bir sarıyor.
Yok kanka yirmi bir kişi dolmuş. Çıkmayacaktın oğlum. Bana ne? Şöyle girelim. sıfır bir.
İkinci sayfaya gel.
İkinci sayfa kanka. Vun Vun Pro. A Anan nan nan nan.
Aynen.
Evet arkadaşlar. Burada birinci olup bir garibana vermeyi planlıyorum.
Oğlum benim adım Blob lan.
Ah yandım. N G. Biz de O G'yiz.
Dur bekle.
One Game. Kanka isminin başına O G'yi koy. O G e, kanka O G Selim e, yok.
O beni yediler.
Selim Gaming.
Ne yapayım?
O G Selo Gaming. Gaming.
O nok nokta koyayım mı?
Ha, koy. Yok kanka parantez yap. Parantez içi O G yani. Hop seni yerim. Gel gel. Hasan. Hasan Nahü. <laughs> Aynen.
O G Selokamik mi?
Gaming. Ya veya Coming.
Coming kanka biliyorum.
Tamam biliyoruz.
Coming kanka. Oo hacker. Maker. Turkish hacker.
Yaptım. Amanıza koymaya.
Oo gördüm O G. Al onu kanka.
Aldım onu. Ver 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 ver.
Kanka geleceğim ben birazdan.
Heh.
İsminin başına O G koyayım. Ben ne diyorum? Kanka benim ismim o ne? Yok ilk bir ok koyak da ok. Hasan'la.
Yarrağımın takım elbisesi. Eno takla getireceğim adamı.
Kanka yapma. Gördüm seni seni o geliyorum son hız. Gördüm kanka seni.
Ananı sikeyim.
Of. Nasıl oldu lan o? Nasıl oldu o? Aa. Sana bakarken öldüm. Ölmedim.
Ya abi ya adam beni öldürdü ya.
Türkiye kır. Türkiye kır. Türkiye kır. Keko. Türkiye Keko. Anlamıyorum ya. Bu Türklerin hepsi niye keko kanka?
Kanka bu sarmaları niye koymuşlar ki ben onu anlamadım.
Sarma yaprak dolma kanka.
<laughs>
Kanka üç puan veriyor işte ona.
Bir domates koyuyorlar, bir sarma koyuyorlar.
Allah kanka.
Vaa!
Helalsin. Lan benim o.
<laughs> Ciddi misin sen?
Yemin ederim ki. Öyle bir de vaa.
<laughs> Vallahi hiç bakmadım onuna. O sen misin kanka? Gel şu minik parçamı ye de.
Evet bak. Bilirsin zaten.
Kanka gel.
Kanka sen gel, adam kovdu.
Yedi mi seni?
Yemedi kanka gel. Gel. At bana iki tane.
Vaa! Ananı sikeyim.
Ya sen o hepsi hepimiz uyudu ya. Kanka bunu çarpı dört hızlandıracağım ha. Fazla hızlandırmayacağım.
Yok kanka ya hızlandırma.
Yok kanka sesimiz belli olacak yani.
Ver bana ver. Ya. Yerim ben seni.
Etrafından fena dolaştım yalnız değil mi? Pro değil miyim kanka? Al.
Eh adam ol. Yavrum.
Bir de atlıyor ya terbiyesiz.
<laughs>
Lan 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 gel buraya.
Ananı sikeyim. Kaç kaç.
Gel kanka şimdi bana.
Al kanka hızlı.
Çok hızlıyız değil mi?
Her ev güzel.
Helal sana. Helal. Helal. Pro place. Pro place. Pro place. Sıkıştır onu yavrum.
Neredesin ahır?
Helal. Egonu. Bak bak bak. Yardım ettim. Yiyeceksen.
Neredesin?
Ah. Kaç kanka kaç.
Takla getir onu.
Arkasında bir herif daha var. Sağ ol kanka. Sana sıcaklar. Yukarı kaç.
Vaa, kocaman oldu.
Oo, amına koydun onun.
Gel gel.
Kanka. Pro place.
Ananı sikeyim, inecek bela.
Kimse yiyemez.
Ananı sikeyim.
Seni kimse yiyemez. Onlar hariç kanka.
Yarrağımı yemez. Siktiler belamı.
Kanka küfür etme lan.
Pardon.
Yalnız adama attım onu da.
<laughs> Ya of ya. Amına koyayım. Oğlum sen benim arkamda durmadın.
Oo. Kanka kusura bakma. Ama orada seni destekleyemez. Ya aman. Oo, Romani. Romani. Oo, Pro Place. Pro Place.
Bro. Hır.
Kanka sen miydin o?
<laughs>
Aa!
Konkur sen miydin o?
Bilerek yedim ha.
<laughs> Biliyorum.
N G yine pro. N kanka burada bence bu videoyu en baştan başlayacak çünkü N G'ler var.
Yok ya, sarıyor.
I O G olarak. Aa buna ye ye.
Ha, Türk bayrağı yap lan kendine. Hır.
Kanka bu daha şey.
Hayır kanka ya, o ne ya?
Kanka görüyor musun arkamdan yarasalar dehşetli şeyler çıkıyor.
Böcekli möcekli o ne ya? <laughs>
Oo, gördüm seni Pro Place.
Ne haber ya? <laughs>
Oo, baba kaçar dedi. Yalan mı söyledi?
Romain.
Romani! Ya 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 bu adam.
O senin niye mi yedi pezevenk?
Ya ya şerefsiz. Şerefsiz.
<laughs> Şeref kim ama?
Şerefsiz.
Kötü bir espri yaptım.
Sensin kanka. Sensin. Ben de kötü bir cevap verdim. Seni yalnız bırakmak istemedim. Pro place.
Tata Bağcılar welcome to cehennem.
Pro place. Arkadaşlar Enes is Coming'in parasını kazandık. Yep. Olamaz. Hem de dün. Çok sevindim hemen. Bu arada Selim'le çektiğim videodan kazandım. Hemen aldım Selim'i. Dedim kanka gel video çekiyoruz.
Dedim gel yavrum.
Olamaz.
Ne oluyor lan?
Selim'e lan Selim'e verdim on lira. Getirdim.
Sektir lan. <laughs> Doğru arkadaşlar.
Yalan niye söylüyorsun?
<laughs>
Arkadaşlar saat gecenin beşi. Şaka yaptım. Şuradan da bakabilirsiniz. on beş kırk iki. Bir saat geri. on altı yani. Aa, aa, aa vereceğim lan al. Al. Al.
Neredesin?
Caney.
Deli diye biri girdi ha oyuna.
Ee,
Hoppala. Hop.
N G Pro Place altı bin.
Ananı sikeyim kaç. Pezevenk.
Oh yeah.
Eno ver bana ver.
Ne kanka? Kanka önümde Türk bayraklı biri var.
Yarrağımı benim.
Atlayayım mı?
<laughs> Hayır.
Ya! Kanka vallahi bak yerler. Mal. Sıçtık.
Ha siktir be.
Al al al.
Dur dur bekle, bunun götünden ayrılmayayım.
Gel kanka. Allah adam geliyor aşağıdan. Adam geliyor aşağıdan. Kanka kanka. Sıçtılar belanı. İyi mi oldu? Amık ya.
Oha yemiş mi beni? Kanka buga düştüm.
Alamadım N G N G N G.
Kanka ben orada kurtuldum ama oyun şey oldu ya.
Ha. Oh yeah.
Of ya, keşke bölünmeseydim ya. Yani... Amına koyayım. Ben sana dedim o üstündeki şeyi değiştir diye.
Yalan söyleme lan, bilerek yaptın.
Amına koyayım şimdi bunu ne güzel yerdim ben.
Yanlışlıkla mı yaptın kanka?
Hayır.
Niye bölünüyorsun? Şimdi suçlu ben oldum.
Vay. Sikeyim ben ha yavşak.
Diablo.
Versin azıcık.
Bak şimdi atlayacağım bir daha. Bir daha.
<laughs>
Ya.
Aha kanka gel gel gel. Takla getireceğim. Ha siktir buna koyayım.
Geliyorum. Yenilirsen sana dalarım.
Adamı popomun arasına sıkıştırdım. Ha bak şu an arkanda olan adam var ya.
Evet.
Ha onu yedim hep.
Gel kanka.
Geldim.
Adam. Güzel taktik. Aferin. Kanka. Kanka. A, ver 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 ver. Önündeyim önünde. Oraya niye gidiyorsun?
Gördün mü?
Ay izle izle geliyor N G geliyor. İyi öyle yürü kanka. Yürü yürü. Aa yukarı yukarı. Ben sana haritada izliyorum.
Ananı sikeyim. Kaç kaç.
Kaç kaç kaç. Aşağı, aşağı full boş. Aşağı, ha öyle aşağı doğru git. Ben de geliyorum arkandan.
Bok boş al, adam geldi.
Kanka o sağdan gelmiş.
Heh. Şimdi gel hı.
Ve birleşir. Kanka ver biraz. Boş ver boş ver.
Eno azıcık ver. Neyse siktir et. Ufak tefek şeylerle uğraşmıyorum.
Romanya. Place, place.
Yi onu yi.
O ver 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 devam devam. Come on.
Ben yukarı gidiyorum kanka.
Come on go biliyorum.
Sen beni gördün mü?
Hı hı.
Selim is coming.
Neredesin kanka?
Sol üstteyim kanka.
Selim geliyor. Oo kanka. İlk üç ile dördü kapatacağımızı söylemiştik. üç ile dördü kapattık. Kanka bana vermen lazım biraz.
<laughs> Gel vereyim.
Kanka büyük at.
Al.
Çabuk. Oo erik yemişsin.
Ne sandın ulan? Şaka yaptım.
Ne yaptın lan?
Kandırıkçılık yaptım.
Kandırıkçı.
Malın birini yedim.
Ya nasıl oradan alıyorsun beni?
Salak! O kadar vermişim, boşuna gitti değil mi pezevenk?
Aynen kanka.
Hay ananın ya. Of. Amına koyayım, az daha büyük olsam mı?
Az daha büyük atlattın.
Amına kodumun delisi var ya, bak bak üç, üçüncü sıraya, işte dördüncü sırada amına koyayım.
Ha.
Acık da bu ver.
Tut tut tut.
Biraz da o ver.
Delinin içinden geçtim.
Ay bölümsem mi? He. Ananı sikeyim. Bu amına kodumun Romay mıdır nedir? Hep.
Vaa bo bo atacak bo. Video yirmi dakika olmuş.
Harbi mi lan?
Valla.
Kapatıyor mu?
Evet arkadaşlar, bir var <laughs> var ya.
<laughs>
Samsun. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Gel lan amına kodum delisi, sana da vereyim ha. Ha.
<laughs> Verelim millete.
Kanka deliye verdim ben hep.
İyi. Ee, bir videonun daha sonuna geldik.
Deli sikim. <laughs>
Şu anda tam altta çıkan e, Google reklamına tıklamayı tıklarsanız ben para kazanıyorum ve e, daha kaliteli videolar sunu- sunuyorum. Like atmayı, abone olmayı, e, kardeş kanalları veya sponsorluk reklam için e, bana ulaşmayı, e-mail e, veya Skype adresimden ulaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.